Ay. Ay.
Ne yapıyorsun lan kıpır kıpır?
Çok tuvaletim geldi.
Bursa'da yaparsın.
Bursa'ya kadar bekleyemem. Daha İstanbul'dan çıkmadık ki.
Lan herif durmam hiç dedi ya.
Ne demek lan durmayacağım? Allah Allah. Zorla mı? Şşş. Durdur lan arabayı.
Ne demek durdur? Bursa'ya gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz ama mola verecek. Çişim geldi.
Yok mola filan. Bursa'ya kadar durmam dedim.
Aa, ya ne demek şimdi bu? Altıma mı yapayım ben şimdi?
Beni ilgilendirmez. Ben durmam.
Aa, işin rengi değişiyor şu anda. Zorla alıkoyacak bizi ya. Eşkıya mısın lan sen?
Ya öyle demedik mi? Durmayacağız demedik mi Bursa'ya kadar?
Nereye götürüyor lan bizi? Kaçıcı mısın lan sen nesin?
Lan Burhan.
Ya Bursa'ya gitmiyor muyuz?
Bizi kaçırıyor musun lan sen? Neyin peşindesin Allah'ım? Issız adada cesedimizi bulacaklar bizi.
Lan Burhan sakin ol.
Lan manyak mı be?
Anam yardım edin, bizi kaçırıyorlar şu anda, bizi kaçırıyorlar. Anam!
Lan manyak mısın? Saçmalama, sakin ol lan. Manyağa bak ya.
Durdur lan arabayı, durdur oğlum.
Lan oğlum yok bir şey,
Durmayacağım lan.
Aslık lan.
manyak mısın? Ne yapıyorsun Burhan ya?
Durdur lan arabayı.
Deli.
Al sana, al sana, al sana.
Ne oluyor lan? Allah! Ne oluyor lan?
Ne yaptın oğlum?
Bayıltıcı sprey.
Lan manyak mısın sen? Kardeş iyi misin?
Ben fenayım galiba ya.
Lan psikopat mısın lan sen?
Kod adamı nereden biliyorsun lan?
Ka- kardeş iyi misin?
Hayatımızı kurtardım ama Volkan.
Yola bak. Aç gözünü birader. Alo.
Kahve içirsek ayılır mı acaba ya? Allah!
Ya deli misin nesin lan?
Ya ne yapıyorsun sen ya? Böyle şekerli kahve üstü başım yapış yapış oldu ya ya.
Arkadaş aç gözünü aç. Alo.
Suni teneffüs yaptırsak açılır mı acaba ya?
Hayır hayır hayır. Hayır tamam dur. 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 Bu manyağı da al. Hemen inin arabadan çabuk.
Tamam abi.
Çabuk inin arabadan.
Hayırlı günler abi, kusura bakma.
Hediyeyi unutma ha Cıncın.
İn lan arabadan.
Biz tam olarak neredeyiz acaba ya?
Konuşma benimle lan.
Adam az daha bizi kaçırıyordu ha. İnsan panik oluyor.
Konuşma dedim lan benimle.
Maltepe falan olabilir mi acaba ya burası?
Şoförün gözüne araba kullanırken bayıltıcı sprey sıkıyor. Geri zekalı.
Birisi bizi bir otogara bıraksa... oradan biz gerisini hallederiz ama...
Lan niye kimse durmuyor ya? Allah Allah. Bu ne hal lan?
Ay gömleğim ıslaktı. Otoban fırt fırt esiyor. Ne yapacaktım acaba? Burhan enişte zaten bulsaydı.
Allah'ım sana geliyorum. Çıldıracağım ya Rabbi. Çek git lan manyak. Başın çaresine bak. Ben yalnız gideceğim. Tecavüze uğramak istemiyorum.
Yok öyle ama lan. Anca beraber kanca beraber.
Lan deli. Seni bu kılığında arabasını alan olursa o spreyi o zaman kullanırsın işte. Sana iyi şanslar vallahi. Hadi bana eyvallah.
Aa, dur lan bir araba geliyor ha. Dur dur dur.
İyi işte size mutluluklar.
Dur ya. Dursun mu acaba ya? Dursun.
Dursun mu?
Evet ya Dursun. Yahu Dursun mu yaşasın?
Vallahi dursun, dursun.
Dursun, Dursun.
Dur. Dursun dur. Dur kardeşim dur.
Dur lan dur lan dur.
Anacığım senin iki tane yolun var ama öyle çok uzun değil. Hatta bir tanesinin ucunda da balık var.
Hadi inşallah.
Ya ben sarı giyemiyorum. Tenimi kapatıyor.
Ay öyledir öyledir. Ben, ben Aslı'ya atkı örüyorum. Dört renk. Mavi beyaz, kırmızı turuncu.
Aa. Aa. Ya nasıl incecik açıyor hamuru baksanıza. Ne acayip değil mi?
Aa, annem var onda be. İçine yumurtasını fazla koyarsın. Böyle lastik gibi incecik açılır.
Gerçekten mi?
Tabii anacığım, biraz sonra isterseniz gösteririm size.
Oklavadan oklavaya fark eder mi?
Etmez. Şimdi her insanın alıştığı bir oklava vardır. Benim bir tane mesela eski oklava var. Antep'te kaldı.
Oldu, oldu.
Onu ben o kadar ince açar.
Hadi ben gittim beyler.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz kardeşim.
E ne oldu şimdi?
Gül abladan rahatsız oldu herhalde.
Tabii canım, bir yaşanmışlık var sonuçta.
Ama bu kıza da çok hataları oldu onun. Bunu da unutmasın yani.
Öyle öyle.
Ne diyorsun?
Hı. Hiç.
Sağ ol Dursun kardeş be. Sen şimdi bizi Bursa'ya kadar götüreceksin mi hakikaten ya?
Tabii tabii. Garanti. Yolumun üstü ya.
Ha sen nereye gidiyorsun ki?
Yengemlere.
Yengenler nerede?
Evdeler.
Oldu.
Ee, Dursun sen yolu biliyorsun değil mi kardeşim?
O senin problemin değil ki.
Ee, Volkan, bu çocukta hiç yön tayini yoktur. Ben azıcık kestiriyorum. Sen gözünü yoldan ayırma.
Tamam tamam.
Dursun, sen sapakları falan biliyorsun değil mi kardeşim?
Sapakları bilmeyecek ne var ya?
Hayır, Burhan Dursun pek yolunu bilmez gibisinden şeyler söyledi de.
E sen o ne bakarsın manyak o ya.
Sen de haklısın. Ne? Dursun!
Ne bağırıyorsun ya?
Oğlum Bulgaristan yazıyor lan.
Evet.
Nasıl evet?
Ben e, tabelaları takip ettim.
Ee?
E, bir ara kaçırdım.
Ee?
Baktım Bulgaristan yazıyor.
Allah belanı versin o zaman senin Dursun. Bu nasıl tabela kaçırmaktan ülke değiştirdik.
Ne yaygara yapaysın? Geze geze giderik işte ya.
Allah'ım sen beni sınıyor musun ya Rabbi? Geri dön lan geri, hadi geri dönmemiz lazım.
Aslında trek gitsek Tekirdağ'da köfte yerik ha.
Lan zırdeli Tekirdağ arkada kaldı, manyak mısın sen ya? Sen bir dinlenme tesisi bir şey, benzinci menzinci bul bizi indir ya. Biz otobüse binip İstanbul'a dönelim bari. Lan saat de dört buçuk oldu, Bursa'ya falan da yetişemeyiz. Of of.
Ay, geldik mi ya?
Ha geldik.
Ben sana dedim, bu çocuk sağını solunu bilmez diye söyledim ben sana.
Sus ulan. Allah belanı versin senin lan Burhan. Ne geldiyse senin yüzünden geldi lan başıma. Annem şu an konuşmuyor benimle biliyor musun Bursa'ya gitmedik diye.
Ben çok acıktım.
Zıkkım ye.
Ee, bir tavuklu pilav söylesene be hacı.
Aslında ben de acıktım biraz. Kimse yok mu? Nerede bunlar ya?
Alo reis, bugün batımı bir tertip var mı? He? Hayır diyorum, hani karargâhta bulunmak istemiyorum da başka bir eylemde mi bulunsak? He?
Polis.
Ay yok, ben idare müdürüyüm. Karakol biraz daha ileride.
Burhan Altıntop.
Evet. Benim. Ne diyorsun lan?
Buyurun merkeze.
Ne diyor oğlum? Ana bir bakıyor lan.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.